Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Dünden bugün inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız biz her gün aynı iş, her zamandaki gibi uğraşıyoruz. Bu kabak tatlısı yapacağım. Ne zamandır gerçekten kabak canım istiyordu. Sağ olsun, bunu Allah razı olsun komşu göndermiş. Gerçekten ne zamanlardır deyip duruyordum kabak olsa da yesek alsam diye. Bir zaman bahçeye ektim. Harımdan dışarı demiş kabak diye, aynı söz doğru. Bahçemin üzerini örttüydü. Yani zepse olmadıydı. Kabaktan geçilmiyordu. Olmayınca da aranıyor yere. Yemeğimin önce istedim bunu yapayım. Ne zamandır yapacaktım, sabahtan beri olmadı, denk gelmedi. Aslında pek kabak soymayı beceremem. Çünkü kabuğu sert olduğu için gördüğünüz gibi bu Ulubey kabağı değil. Ulubey kabağı ince uzun olduğu oluyor. Yani ismi Ulubey kabağı diye geçiyor. Bu yuvarlak bal kabağı. İnşallah bunu soyabilirim daha doğrusu. Tabii ki bunun hepsini yapmayacağım. Yarısını yapacağım. Bize çünkü çok gelir bu. Ya Bismillahirrahmanirrahim.
Hani yarısı ne olacak?
He?
Yarısı ne olacak?
Yarısını babaannene veririz. Bakalım içi kırmızı mı, göklüsü mü? Ama görünüşü güzel. Şöyle solak elimden başladım kesmeye. Önce bir bıçakları bir billedim, hallettiydim. Bunu aslında sabahtan yapsaydım, kessem, doğrasaydım, zobanın üzerine koyardım. Ama pişerdi. Şimdi saat ne diyeyim? İkindi olacak neredeyse.
3 falan
Tabii ki pişireceğim ben bunu. Biz damdan çıkarız. Daha soğur çünkü bekletmeye gerek kalmayacak. Şekerledim ben azıcık. Üzerinde su kattım mı hemen ocakta pişireceğim. Çünkü kabak tatlısını çok seviyorum inan ki. Güzel oluyor. Denk yaptıktan sonra da güzel olur. Ay, bir de kesebilsem ben bunu. Diyeceğiniz ki Perihan kesemediğin bir kabağı mındar ettin diyeceğiniz ya. Korkuyorum aslında kabak kesmeyi de. Elime falan kesersem diye. Bir de çıkarabilsem. Bir dilimini çıkarsam gerisi kolay.
Değil mi?
Dur. Bıçaklarımız da kördür bizim. Hiç keskin bıçak olmaz.
Şans.
Ha?
Şans.
Abo. Gerçekten çok güzel.
Değil mi? Çok güzel görünüyor.
Çekirdeği falan. Hala çekirdeğini tohumunu alamaz. Kavuracağım zobanın içinde sonra şöyle ayıklayan.
Yerim ben. Az bana ayırın.
Sever misin? Bu arada misafirimiz Necmi var. Şurada oturuyordu, kenara geldi. Dedim nereye kaçıyorsun dedim.
Oradan güneş geliyor.
Öyle mi? Bak sen. Tamam, oradan güneş geliyormuş. Necmi'nin dediği doğru. Ben bilememişim.
Patronlar çekme.
Ses kasmam lazım. Yoksa geberirim.
Şöyle dilim dilim ettikten sonra ben bunu soyacağım. Ondan sonra soyarken tabii ki gösteririz. Tabii ki bunu denk yapabilirsem, dilim dilim çıkarabilirsem.
Bak bu iyi oldu anne.
O kesmişim ben ona.
biraz daha
Hayır.
Ya o biraz daha kalın oldu. Fark etmez ya.
Kokusu gerçekten çok güzel. Akşamı sabırsızlıkla
Tahin var mıydı evde? Sen tahinli yiyorsun ya.
Bilmiyorum ki. Dur temizlik yaparken çıktı dedim. Kasede olması lazım. Sen ne ettin onu?
Duruyor, kenara koydum.
Bayatlamadıyız şey deriz. Cevizi üzerine gerçekten güzel oluyor. Bunu soyayım ben. Şöyle bir tanesini soyayım, tabii ki göstereceğim. Karen bir tabak getireceğim de şey.
Çekirdeklerini tamam.
Alam. Hem tohumluk yaparız hem hani sen de seviyorsun ya. Fırında kavurttu. Oraya da gitti. Bayağı 2, 4, 6, 7 dilim dilimledim kabağı tabii ki. Aslında böyle odun fırını da sürüyorlarmış bunu şeker ekip. Böyle daha bir güzel oluyormuş, kızarıyormuş. Ama öyle bir şey imkanı olmadığı için mecbur ben de bunu ocakta yapacağım. Şöyle önce bir bunu tabii ki şey ettikten sonra yıkarım ben kabağı ve şekerlemeden, tencereye katmadan. Şu şekilde dilimleyeceğim. Ne büyük ne küçük. Hemen çatalı gelecek şekilde. Küçük de oldu mu cacak gibi olur. Çünkü bunu ikiye yarsam bu da olmayacak. Şöyle yapayım bari. Bu da pek büyük olacak. Şu da büyük mü? İçime sinmedi. Büyüğü büyük dedim, küçüğü küçük dedim. Yine aslında aynı noktaya geleceğiz. Benim en küçük kardeşimin kayınvalidesi yapıyor bunu. Şöyle aynı bunu böyle dilim dilim uzun uzun yapıyorlar. Davulda fırında pişiriyorlar susuz. Öyle daha güzel diyorlar. Ama hiç öyle deneyemedim. Yapmadım daha doğrusu. Ay, elimi kesi yazdım kız.
Kesti mi?
Kesmedim. Kabağı kesmez ama elime geldi mi keser bıçak kısmı. Şöyle soyayım. Çekirdeğini mi yiyorsun Necmi? Tatlı mı? Bunu kardenana bak. Şimdi çekirdeklerini içine alsın komple. Aman çekirdeklerini alsın posasından. Bugün de yemekte tavuk süreceğiz fırına bakalım. Nasip olursa öyle yapmayı düşünüyoruz. Patatesli, soğanlı. Aslında biz kuzeneye sürüyoruz. Kuzenemiz de bayağı içi geniş, büyük ama havalar da sıcak, çok soğuk olmadığı için bu yolda yaksam durulmayacak evin içinde. Davulumuza süreceğiz. Niyetimiz öyle bakalım. Şimdi biz bunları soyalım. Ondan sonra doğradıktan sonra şekerine katarken gösteririz.
Evet, annem artık kabakları doğradı. Tavuğu da sabahtan çıkarmıştı buzu çözülsün diye.
Şimdi kabaklarımı yıkadım. Her zaman dediğim gibi içime sinmez onu ben yıkamadan etmem.
Şöyle maşallah epey geldi. Verenden Allah razı olsun. Bir kere değil bin kere gerçekten iyi oldu. Şöyle sırsalam ki oturuştursun. Şöyle her zamandaki gibi ölçülü yapmam. Kabağı da ölçmem. Kilosunu falan bilmem. Beni de biliyorsunuz izleyenler. Göz kararı şekerini de katıyorsun şöyle. Az şekerli oldum daha güzel olur. Yaklaşık hemen hemen burada 1 kilo falan şeker var mıydı yine de bilmiyorum. Bu kadarlık yeter. Eminim yeteceğine. Şöyle de hemen suyu da hemen çok az katacağım. Şöyle yarım su bardağı katsam yeterli. Sadece dibini tutmaması için. Şimdi ben bunu ocağa koyacağım. Dediğim gibi hani aklıma gelseydi zobanın işi olsaydı geceden doğrasam sabaha kadar bekletip kuzenin üzerine koyardım. Şimdi bir anda aklıma geldi. Aklıma gelene bazen esene yaparım ben. Şunu da şuraya koyayım. Bu burada zaten biz yemeği yapasıyla da öbür gün işkeye dese da bu bir şey. Kapağını da kapatacağım. Kaynayın derken tabii ki kapağını alacağız üzerinden. Bu arada burada da kuru fasulyem var. Gördüğünüz gibi o da kaynıyor.
Kuru fasulye mi?
Evet.
En sevdiğim.
Sen işte yemeğe gel akşamı diyoruz. Bak sevdiğin yemek olacak. Altını yaktın mı Kardelen ben bunu?
Yaktım.
Yanıyor. Şimdi şuraya toplayayım ben aşağıdan soğan alayım geleyim. Bu tavuğu şey süreceğiz.
Soğan severim.
Poşetin içine bir tane poşete katmayacağım. İkiye böleceğim tavuğu tabii ki görürken yaparken göstereceğim.
Patates.
En iyisi laf uzatmayayım ben. Malzememi hazırlayayım.
Patates.
Ondan sonra görüşelim. Bıçak bir ara vardı ya, büyük bıçağı nereye koyduk biz?
İçeride mi kaldı ki? Yok.
Peşinden demeyeyim bakayım ne. Şimdi gördüğünüz gibi bayağı bol soğanlı seviyoruz. Çocuklar olsun, kendim olsun, eşim olsun. Şöyle küçük küçük soğanları gettim. Patatesi de yürük yıkadık. Tabi bunları ikiye böleceğim. Bu arada da sarımsak olmazlardan tabii ki en içinde bu. Ayrı poşetleri koyacağım. İkişer tane yapacağım yani. Bu kendi beslediğimiz tavuk ama sabahtan çıkardım bunu erkenden. Suyu süzsün diye. Şu kanatlarını da alıyoruz bir mangalda şey olsun diye. Gördüğünüz gibi biraz hırpalamamışız yukarı kana nedense. Derisi yüzülmüş. Derisi zaten tat veriyor. Bunu ben ortadan kesebilirsem keseceğim. Yarabilirsem tabii ki. Şöyle.
Bir sabah kalkınca yani özellikle annem hemen bir annem soruyor akşama ne yemeği yapacağız diye. Büyük ihtimalle sizler de öylesinizdir.
Aynen. Değil mi? İnsanın atasözü ya. Bir akşam yemeği karıyı kocaltmış derler.
Aynen.
Kadını kocaltmış. Gerçekten öyle. Yemeği yiyoruz. İyi kötü olsun bir yemek acı tatlı. Yarınını pişirsem ki. Gerçekten bu fikir akşam ne yedim mi? Yarını ne pişirsem ki de. Yarını zaten pişireceğim menü de aklımda. Nasip olursa onu da yapacağım. Yarına. Şöyle bir de ayırabilirsem kemiğini.
Hadi anne hallettim valla.
Gördüğünüz gibi bak buzları kalmış içinde. Ha, görüyorsunuz. Şöyle temizliyor zaten tertemiz. Tamamdır. Ama bu yana haksızlık oldu değil mi? Biraz çok mu gitti? Fark etmez.
Olsun, ne fark eder. Hepsini biz yiyeceğiz nasıl olsa.
Şimdi dur bir. Bir dakika hemen elimi sabunlayayım geleyim. Poşete de gireceğim ben.
Tamam. Size şöyle kabağı da göstereyim. Gördüğünüz gibi sulanmaya başlamış. Burada da fasulye var.
Şurada ne?
Heh.
Kırmızı biber salçası kattım bir yemek kaşığı kadar. Şöyle hafif çiçek yağı, zeytinyağı nereden geldiyse aklıma. Tabii ki bunu soslamam için kenarlarına. Şöyle karabiber hemen az. Şöyle azıcık da kırmızı pul biber. Kekik. Şöyle hemen de azıcık kekik olsun. Tuz katmayacağım. Üzerine ekeleyiveririz. Ne olur ne olmaz. Tuzlu diye. Şöyle poşetler neredeydi Kardelen?
Masada verelim bir saniye. Anne şöyle paketin içinde var, çıkaracağım.
Bu paketleri evde bulunduruyoruz biz. İnşallah 2 tane vardır içinde. 2 tane varmış. Çok şükür. Bana yoksa diye üzüldüydüm. Aslında un da katsam çalkalasam iyi olacak da. Şimdi unun yanında gitmeyen en iyisi. Şöyle hazırlayayım bunu. Bunu şöyle komple derisine falan şey edeceğim, süreceğim. Hani daha çabuk kızarsın, güzel olsun diye. İçine de sürem ki o da kızarsın varsın. Aslında eşim yoldan geldiği zaman, hadi yolda yolakta yiyordur, hadi molalarda falan gittiği yerde. Ama yük boşalttığı yerde yani istediği kadar yiyemez. Çünkü hani fabrikanın bazen veriyormuş, bazen yakın yer olmuyormuş yemek bölümü. Onun için bazen acı tatlı yemeklerde o gelindiği zaman ediyoruz. Hani az buçuk yemek yemediği için mesela kabak pişirsen bunu mu yiyeceğiz? Sarı kafa başka zaman döktürüyorum. Ben olmadığım zaman pişiriyorum der durur. Onun için dedik adam özen gösteren yapan diye. Şöyle.
Oturup olsun elim batmış kana. Aynı işlem aynı şekilde. Hani benim yorumlarda adalet istiyoruz Perihan. Haksızlık denildi ya. Aynı o şekilde benim de tavuğun biri yarı tarafı çok oldu, biri tarafı az oldu. Kardeşim poşeti açıvereceğim annem de.
Açayım bir saniye anne.
Şöyle gördüğünüz gibi bunları poşetin içine kattık. Şimdi geldik sıra patateslerde. İkiye bölen ki çabuk şey olsun diye. Şöyle kenarları boş olmayacak şekilde dolduracağım. Soğanı ikiye bölmem lazım. Şöyle bir iki sarımsak da atalım ki çok da sinsin içine güzel olsun diye. Dediğim gibi ev halkı soğanlı çok seviyor. Hele benim oğlan patates atmadığımız içine der durur yani biliyorum diyeceğini. Bu tamam değil mi kardeşim? Şöyle yatıştıran ki şey olmasın. Bir yandan yemekleri tabii ki geç oldu diye altına saldık. Aslında normalde salık altta asla pişirmem. Çünkü şaşıracaksınız. Kışın olsun, yazın olsun tüpüm 7 ay dayanıyor. 7 ay gidiyor o yemekleri pişirdiğim halde. İlk kötü aşağı yapıyorum. Genellikle yemekleri aşağıda vuruyorum. Kızartma olsun. Hiç hoşenmem yani. Öyle bir huyum vardır. Yapmayı çok severim. Yemesini de severim.
Hele şöyle bizim ocak evimiz falan olsa hiç böyle balıktır, kızartmadır hiç burada yapmayacağız da maalesef yerimiz yok.
Aynen. Diyeceğiniz ki Perihan yapmayı da seviyorsun, yemesini de seviyorsun. Kardem demiş gibi öyle bir imkanım ocak evim falan olsa hemen çıkıverim 5 dakikada bir yemeği yapar geliriz ama yok. Allah'ım buna şükür. Bunları eksik etmesin.
Öyle.
Şöyle bakınız sarımsağı içlerine kattım. Soğan da şekli. Şimdi bunun ağızlarını bağlayacağız. Tabii çift olmasa da bir ipine küçük ipine. Aslında davulu sürecektim. Aklıma geldi. Mini fırın tepsisi denk geliyor. Fırına süreceğim. Kaç derecede? 270 derece falan en son şeysini ayarlarım. Biz mallara bakıp gelesiye kadar zaten o saati varmadan pişer. Bunları süreceğim artık. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz. İnşallah ben inmeden aşağıda fasulyem de hallolur börter. Bakınız işte 5 dakikada Beşiktaş. Şimdi fasulyem de börttü. Bu gördüğünüz ocaktan niye alıyorsam. Soğanı kavurdum. Az daha kavrulması lazım. Dur, biber salçamı da getireyim. Aslında demin elimdeydi, geri koymuşum ben onu. Şöyle kaşığım ucundan biber salçasını az katacağım. Şuradan da domates salçası.
Dur, azıcık daha katayım. Gözüme bu da az geldi biber salçası. Şöyle salçanın azıcık kavrulması lazım. Ekşimsi tadı gitmesi lazım. Aslında ekşimsi yok. Gene de bir kavrulması lazım direktmen. Nohudu direktmen katıyorum bazen ama fasulyeyi hep kavurarak katarım. Bakalım bu fasulye ilk pişirişimiz. Tadı nasıl? Ben normalde Gediz'den getiririz. Fasulyemizi genellikle oradan alıyoruz. Amcamgilden falan, kendi köyümüzden. Bu yol arkadaşın tavsiyesinden aldık. Comburt muydu Kardelen?
Evet, Comburt köyünden aldık.
He, bu yol Comburt'un fasulyesini pişireceğiz bakalım. Tadı güzel dediler. Önemli olan benim için fasulyenin suyu özleşmesi lazım. Böyle koyu olması lazım. Bu kavruldu. Bunun altını kapatayım. Bunu fasulyenin içine katıyorum. Ben de katayım. Şöyle çok seviyorum ben nedense geri böyle katmayı Kardelen. Ezelden bunu bayılırım. Pek bayılma ana de.
Tamam.
Şimdi 4-5 tane kuru biber atacağım. İçini yıkadım tabii ki bunlara. İnşallah acı değildir. Kokusu güzel olsun diye. Hem içinde biber yemeyi çok severim. Kardelen bunu rahmetli annenin havuç doğradı içine böyle küp küp.
Nasıl oluyordu?
Yuvarlak yuvarlak. Güzel oluyordu. Biraz ama çoğu yedi deniliyor. Tadımsı tadı olurdu ama güzel olurdu. Aslında doğrasam iyiydi de. Şunu şöyle koyayım üzerine. Etimizi sürdük. Fasulyemiz artık kendi haliyle koyulacak bu. Ben birazdan kabağımız da oldu sayılır. Bunu da kapatacağım. Ben kabak sulandı. Kabağın suyunu kaşık kaşık yemeyi çok seviyorum nedense. Bu bal kabağı ulubey kabağından daha sulu olur. Bildiğim kadarı öyle çünkü. Şöyle bir çatal dürteyim. Bu da tamam. Bu da pişmiş. Hani camı açam annem.
Açık.
Bu soğusun.
Tamamen mi açık?
He, hayır şöyle dursun.
Yarım açık çünkü cam da.
Şöyle buranın üzerine koyacağız. Kapağını açam ki kendi halinde soğusun. Sonra en iyisi ben üzerimi değiştireceğim. Bugün sütçümüz erken gelecek. Artık erken gelmeye karar vermişler. Normalde 5.30'da geliyorlarsa şimdi daha bir erken gelecekler. 5 çeyrek geçe. Mallara erken girmem lazım artık. Ben kaçar. Kardelen gerisi sana ait.
Şimdi her zamandaki gibi yukarı çıktım. Tabii ki eşim vardı da bu yedi gardı için daha erken çıktık. Şöyle alt keseceğim.
Şöyle havayı da göstereyim. Daha karanlık olmadı. Normalde annem çıktığında hava karanlık olurdu.
Şimdi bulgur pilavı pişireceğim. Bu arpacıkla az da pirinç pilavımız var. Çok az pişireceğim. Zaten kardeşim dedim ki bir su bardağı dedim.
Şöyle dünden kalan pilav da bu kadar.
Bir su bardağı kadar dedim. Bulgur yıka dedim. Yalan değil. Önceden bulguru yıkamıyordum. Ama şimdi artık nasıl olduğunu, nasıl yaptığımızı gördüğümüz için yıkacağım artık. Şöyle biraz çiçek yağı kattım. Tereyağlı pişireceğim. Bulgur pilavını bu yok gaz yağından pişirmeyeceğim. Şöyle tereyağımızda. Her zaman dediğim gibi şöyle kaselerin içine katıyorum. Bunlar BİM'deki olan lokum kaseleri. Kullandıktan sonra, lokumunu yedikten sonra atmıyoruz. Yani yesek, kullansak, kullanmasak da kaseye koyuyorum. Lazım oluyor en ufak bir şeyde. Şu arada gerçekten fasulye pişti. Ama gerçekten çok güzel pişti yani. Önemli olan dediğim gibi suyun koyuluğunu istiyordum ben.
Çok güzel görünüyor.
Özleşmiş. Bakınız. İçinde kuru biber hem tat veriyor hem görünüş olarak çok seviyorum içinde. O kavruluk olsun. Belki Kardelen göstermiştir. Kettle'ımıza su koyduk. Çabuk pilav pişireceğimiz için. Kuru bez alayım benim bezlerden bir koyalım. Bakınız. Bunlar da hazır. Sadece bir poşetini çıkaracağız. Yemek öncesi. Şöyle bir de koyabilirsem. İşte ankastre takımı olmadığı için iyi kötü idare ediyor bu bana. Kaç senelerdir kullanıyor. İlk önce bunu kavurmam lazım. Tabii ki içinde pilavın güzel gözükmesi için. Kardelen de tatlıları katmış. Ben sulu sevdiğim için tahinli yapacağım. Şunu da cevizli yapacağım üzerine. İnşallah tahinde bir şey olmamıştır. Bakmam lazım. Hani geçen gün çemen yaptıydık ya fakir sucuğu. O zaman ceviz vardı. Nereye koyduk biz? Poşet içinde.
Şurada herhalde.
Şu baharatların olduğu yer değil mi?
Hayır hayır, öbür tarafta anne, tam tepende. Dün gördüm ben onu da.
Ha, tamam.
Öylelikle aklımda kalmış.
Şöyle az daha kavrulsun ki tereyağı köpürdü. Bugün yemekte misafirimiz var. Necmi kuru fasulye çok sever. Hatta gördü, sizler de izleyince anlayacağınız kuru fasulye mi vardı? Bir şey dediydi.
Evet. Ben severim dedim.
İçimiz sinmedi. Et yemeği dedik, duydu biz kabak soyarkana. Onun için onu da çağırdık. Kardelen, sen benim canım okuyacak. Yağı sıçrattım inan ki biraz. Şuraya sabunlayayım artık bir.
Bakınız bu artık şöyle şehriyelik kavruldu. Bir su bardağı da değil mi Kardelen?
Aynen. Çok fazla işte yapmayalım dedik. Pirinç pilavı da var diye.
Yarın da başka niyetim var işte. Onu yapacağız. Yemek sebil olmasın diye. Hemen az olsun diye. Şöyle 2-3 daha kavuracağım onu. Biraz kavrulması lazım. Kokulucu olması için.
Çok güzel koktu şu an.
Tabii ki he?
Çok güzel koktu. Tereyağı oldu ya işte o yüzden.
Tereyağını. Tabii ki kendi yaptığımız bulgurumuz. Şöyle de her zamandaki gibi göz kararı tuzumu da katıyor. İşte bulgur pilavını hiç ölçülü yapamam. Onu da her zamandaki gibi göz kararını suyunu da katacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Biz salatayı karıştırasıyla salatayı aladın tuz kattın mı?
Hayır.
Onu yapasıyla zaten bu da pilav da pişer.
Sulanmasın diye katmadım.
Bu tam.
Şöyle soframız hazır. İçeride büyük siniye koyduk. Onda yiyeceğiz çünkü sığmayız diye. Şu pilavı da ısıttık. Şimdi annem yemekleri katacak.
Önce ilk önce şey yapacağım anne. Peki.
Eti mi? Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi poşeti yırtmadan şuraya almam lazım. Bak şimdi Kardelen pratik olarak. Ne oldu gel. Beğenecek mi bakalım?
Heyecanlandım yemeği görünce.
Niye? Dündeki yemekleri heyecan.
Elim ayağım koydu ha.
Neden?
Ne bileyim ben.
Senin için yaptım. Bak kıymatımı bil.
Karnım acıktı ona.
Bak bol soğanlı. Baksana.
Ya.
Sarımsaklı. Bir de şöyle. Aslında bunun kirlinin yerine koysak ne yapar ki yavrum?
Ağzın yanar yazık.
Hayır hayır, et olarak böyle türlü olarak. Abam der vallahi bugün için benim için döktürmüştür.
Necmi ne haber lan?
İyi.
Tavuk kardeşim uykuya dalmış şimdi bak yan nesi yatıyor tavuk, hiç rahatımı bozmayın dedi.
Evet.
Öyle tarzında bak ya.
Laflara bak ya.
Alkış.
Necmi nasıl? Bak sen gelecek diye bu menüle. Şimdi biri daha gelse onu da derim sizin için diye.
Aynen vallahi anne.
Nusret gibi sunum falan yapmıyor musun bana sen?
Vallahi o şekilleri bilebilsem yapacağım annem. Dur şunu.
Tuzak bir de Nusret gibi. Tamam.
Necmi yardımcı ol sen bana bir dahakine gel. Ben bilmiyorum öyle şeyleri.
Şöyle böyle. Yap. Böyle.
Oo. İşte yemeğimiz hazır. Şimdi pilavları da katam. Sıra geldi. Şöyle fasulye yemeğimizi de katam. Çok doldurmayın değil mi?
Öyle. Zaten bize bu iki tabak yeter.
Ta istediğimiz gibi oldu pilav. Hemen iki tabaklık yarına kalmayacak şekilde. Zaten öyle kalsa da zebil etmeriz. İnan ki ısıtıp yiyoruz öyle. Çünkü emek emek yaptık. Sizler de gördünüz nasıl bir zorluğu olduğunu. Şu bir denk gelmiş tavanın küçüğünü alacağım kardelen.
İyi oluyor değil mi bu?
Aynen. Bu bana Nazan komşumdan hediye geldi. İboş'un askere gideceği zaman hediye getirmişmiş. Hadi bunları da götürem.
Hani bunu hepsini almaz. Bir götürelim, sonra ben geri götürürüm.
Şimdi içeride kendinizi biliyorsunuz. Oturma odası küçük. Ben konuşayım derken hepsi de bana bakıyor ne diyecekler diye. Burada videomuzu sonlandıracağız artık. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İnan ki sizleri görmesem de gerçekten sizleri çok seviyorum. Hepinizden Allah razı olsun.